Dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa'da kanalizasyon yok. 828 metrelik bu dev gökdelen şehir kanalizasyonuna bağlı değil. Şaşırdın mı? Devamı daha da ilginç. Her gün binadaki binlerce insan tuvaleti kullanıyor, sular akıyor, atıklar birikiyor. Ama tüm bu atıklar borularla şehir altyapısına değil, devasa çelik tanklara gönderiliyor. Sonra ne mi oluyor? Günde onlarca büyük kamyon geliyor ve bu pisliği alıp şehir dışındaki arıtma tesislerine taşıyor. Yani Burj Khalifa aslında her gün kamyonlarla dışkı taşıyor. Modernliğin ortasında ilkel bir çözüm. Peki neden böyle yapıldı? Çünkü bu yüksekliği kanalizasyona bağlamak milyonlarca dolarlık ek maliyet ve ciddi mühendislik isterdi. Sonuç, paradan kaçıldı. Çözüm tank ve kamyon oldu. Dubai'nin göğe uzanan gururu altyapıda sınıfta kaldı. Zirvede olabilir ama altyapı çökmüşse teknoloji de prestij de anlamsız kalır. Burj Khalifa, gökyüzünde bir dev ama hala kanal arıyor. Paylaşımı görenlerin sadece %1'i sonuna kadar izliyor ve siz de o %1'in içindesiniz. Teşekkür ediyorum. Bu tür paylaşımların devam etmesi için yoruma devam yazabilir misiniz?